Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşim Mehmet'le takas videosu 3 ile karşınızdayız.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. İlk önce kim başlasın?
Ben başlayacağım arkadaşlar. Size muhteşem bir sürprizim var.
Süper. Benim de aynen. Hadi koy bakalım.
Tıp. Çok iyi be, maviş.
Evet, benimki de pembe.
Şimdi sıra sende, ne koyacak acaba arkadaşlar?
Çok güzel bir şey geliyor. Hadi. İyisin ha. Hadi tık. Çok ses çıkıyoruz bu arada. Böyle pembiş bir kedicik.
Benim de yeşil bir kitap aldım.
Burada sana sonunda çok güzel bir sürprizim var. Oyun ve çok kocaman, çok güzel.
Arkadaşlar ne acaba?
Evet. Şimdi ise kim koyuyor? Sen koysan da başla.
Ben koyacağım. 1, 2, 3, tıp.
Çok güzel.
Çok iyi, iki tane kırmızı araba ama küçücük arkadaşlar. Ben mavi sevdim ya, kırmızı sevmem.
Evet. Evet, çok güzel bir sürprizim geliyor.
Ne acaba?
Tıp. Evet, hadi alıyorum.
Çok iyi domino oldu arkadaşlar, bakın. Çok iyi.
Bende de bileklik, böyle bileklik, yine iki tane bileklik ve bir tane de yüzüğüm oldu pembe.
Şimdi sıra bende arkadaşlar. 1, 2, 3, tıp.
Evet.
Arkadaşlar çok iyi, böyle bir beyaz bir araba, yarış arabası ve kalem ve mavi bir şirin.
Evet, bende de böyle iki tane bileklik var.
Sıra sende, ne koyacak acaba arkadaşlar?
Ne koysam? Tamam, bunu koyacağım. Arkadaşlar tüm yüzükleri bana verdi artık. Yani kolye falan verir dedim.
Benim de böyle eski arkadaşlar eski püskü bir arabam oldu be. Bu ne be?
Eskileri buna verdim. <laughs> Böyle çok güzel yeşil, pembe böyle yüzükler.
Arkadaşlar ben bunu neden verdim be? Ben bunu seviyordum.
Ay çok güzel değil mi hepsi?
Tamam, şimdi sıra bende.
Hadi.
Ne koysam acaba? 1, 2, 3, tıp.
Arkadaşlar güzel kalemlerim oldu. Bakın bakın.
Kolye. Çok güzel kolye verdi ama. Evet. Şimdi ise ben koyuyorum.
Şimdi sen de ne koyacak arkadaşlar acaba?
Ne koysam? Tamam. Bunları koyacağım.
Tıp.
Evet. Bir iki tutup. Evet.
Arkadaşlar iki tane cetvelim oldu.
Evet.
Biri mavi, bir de böyle.
Turuncu. Turuncu. Evet. Bileklik. Çok güzel. Ve kolye, yine yürekli kolye. Rengarenk.
Şimdi sıra bende.
Evet. Hadi bir iki tutup.
Arkadaşlar kalem.
İki tane şey.
Arkadaşlar kalemlere bakın.
Bileklik. Çok güzel. Ve silgi. İyi yani, idare eder.
Şimdi sıra sende, ne koyacak acaba?
Acaba ben koyuyorum. Tamam. Hadi bakalım.
Kart koydu.
Kart. Çok güzel, birbirinden güzeller.
Tıp.
Ah, şuna bakar mısınız?
Arkadaşlar ne kadar bir kartım oldu be.
Böyle arkadaşlar rengarenk yine bir kolye, bileklik. <laughs> Ve böyle beyaz, çok güzel. Ve yine bileklik. Bunun aynısını almıştım. Yine var iki tane ama bu sefer açılmıyor.
Arkadaşlar karıştırıyorsun ya. Şimdi sıra bende.
Evet, kart. Burada da kart var.
Ne koysam?
Evet.
1, 2, 3, tıp.
Arkadaşlar o kadar az şeyim kalmış ki söz bile diyemiyorum.
Arkadaşlar kalemler yine.
Az eşyam kalmıştı, onları verebildim. Bir tane çok güzel şeyim var, onu sona saklıyorum. Şuna bakar mısınız? Yürekli mavi kolye, bileklik ve böyle mor bileklik.
Sıra sende, göre ne koyacak arkadaşlar?
Şu taşlara bakar mısınız? Çok güzel. Hadi bir iki tutup.
Evet.
Arkadaşlar bir sürü kalemlerim oldu.
Böyle yine bileklik, o kadar güzel bilekleri almış ki yani. Buna bakar mısınız? Çok güzel. Bir tane de böyle bir sürü bilekliğim oldu. Arkadaşlar hepsini göstereyim mi ya? Hepsini sonunda göstereceğim hepsini.
Arkadaşlar şimdi güzel bir sürprizim var.
Böyle çok güzel. Benim de sana. Hadi bakalım göster. Bir iki tıp.
Tıp.
Oy çok güzel çerçeve.
Arkadaşlar yine bir sürü kalemlerim oldu ya.
Çerçeve verdi ve bana çok güzel. Yani bunu kim olsa vermezdi ama çok teşekkür ederim. Kalemler verdim ve kabul etti. Tamam, ben de sürprizimi veriyorum ve bundan sonra sonlandıralım.
Arkadaşlar ne acaba?
Çok güzel bir şey ve çok güzel bir oyun. Hadi tamam, al bakalım.
Aa, arkadaşlar siyah kutum oldu.
Kalemlik. Çok güzel kırmızı bir kalemlik.
Siyah ve beyaz.
Bileklik. Yine kolye. Bundan aynısı ya. Böyle çok güzel.
Arkadaşlar siz
Bunun yürekli kolyesini almıştık. Bunu tabi bulup getireceğim böyle. Ve onun bilekliği. Ay dolar.
ben beyaz ve siyah diyersiniz, ben siyah seçerim ya.
Ben beyaz. Beyazları çok severim.
Ben siyah severim. Mavi.
Arkadaşlar bir gün şahmat falan, domino falan da videosu çekebiliriz.